Hoş geldiniz yayınımıza Sayın Çolakoğlu.
Hoş bulduk Zeynel Bey, nasılsınız?
Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun. Bu türlü haberleri duyunca iyi olmak mümkün değil tabii. Çocuk istismarının verilerini paylaştık izleyenlerimizle. Giderek artan bir sayı. Tabii ki bunlar sayı, veri. Ama çocukların hayatı, çocukların sahiplerinin, daha doğrusu anne babaların e, vicdanları ve düştükleri durumlar gerçekten de çok çok üzücü. Siz bir sivil toplum kuruluşu olarak bu konuda mücadeleye kendinizi adamış durumdasınız. Yaptığınız mücadelenin Türkiye'de de çok faydası olmadığını görüyoruz aslında. Çünkü giderek artış var. Belki de ortaya çık- çıkması açısından verdiğiniz mücadelenin faydası var. Bu verileri nasıl karşıladınız? Sizin yaptığınız çalışmalarda bir farklılık var mı Sayın Çolakoğlu?
Şimdi verilerde maalesef üzücü bir artış var. Bu hepimizin malumu. Biz bir rapor yayınladık bununla ilgili. iki bin on dört ve iki bin on yedi yılları arasında Türkiye'de yaşanan cinsel istismar vakalarını bölge bölge, il il analizlerini yapıp haritalandırdık. Ve bizim yaptığımız bu çalışmaya göre de yüzde altmış yedi nokta dokuzluk bir artış var. Buradaki veriler tamamen Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü, TÜİK ve Aile Bakanlığı'na ilişkin verilerdir.
Tamamen evet. Evet.
E, Hatta biz bu verileri yayınladıktan sonra Adalet Bakanlığı bu verileri erişime kapattı internet sitesi üzerinden. E, tabii ki burada e, bu artış...
Bu niye? Niye Adalet Bakanlığı kapatıyor verileri erişime?
E, bilmiyorum, bu konuda e, birçok partiden milletvekilleri de e, Adalet Bakanlığı'na soru önergesi verdiler. E, bu konuda özel bir çalışma yapılması gerektiğini, yalnızca çocuk istismarına yönelik e, davalarla ilgili bir analiz yapılmadığı beyan edildi. Çünkü yıllık e, Adli Sicil ve İstatistik Genel Müdürlüğü yıllık rapor yayınlıyor. Bu raporda adli mercilere yansımış tüm davalar, tüm adli hukuki davalar yer alıyor. Biz o çalışma içerisinden çocuk istismarı ile ilgili olanları alıp ayrı bir analiz yapıyoruz. E, fakat bu e, rakamlardaki artışın e, tabii ki doğru oranlı olarak istismar artıyor da mı e, bu rakamlar artıyor sorusuna cevap verebilmemiz çok olanak e, dahilinde olmuyor. Çünkü e, verilen tüm rakamlar e, adli mercilere yansıyan rakamlar. Yani yansımayan ne kadar olay var Türkiye'de bilmiyoruz. E, biz e, Mart ayı itibariyle karantina süreçlerine geçilmesi e, durumunda beş Haziran, e, beş Mart itibariyle bir e, psikolojik destek amaçlı WhatsApp iletişim hattı kurduk ve beş Mart beş Haziran tarihleri arasında üç ayda bu hattımıza hayatının çeşitli dönemlerinde cinsel istismara maruz kalmış iki yüz altı kişi başvurdu psikolojik destek almak için ve bu kişilerin yüz seksen üçünün yaşadığı olaylar adli mercilere yansımamış. Yani e, hayatının bir döneminde e, kişi bunu yaşamış ama e, şikayetçi olmamış ya da aile baskısı, toplum baskısı gibi vesaire sebeplerle e, adli mercilere olay geçmemiş ve yalnızca bizim derneğimize yansıyan oranda yüzde seksen sekiz nokta sekizi gizli kalmış. Yani bugün konuştuğumuz rakamların içerisine girmemiş. Tabii ki bunu Türkiye geneline yayabilmemiz imkansız. E, ne kadarı bilinmiyor. E, bunu ölçebilmemiz pek de mümkün değil maalesef.
Toplum kuruluşu olarak sizin herhalde sık sık yaptığınız e, raporlar, hazırladığınız raporlar var. Bir de tabii e, bu tecavüz suçlamaları ya da istismara yönelik açılan davalarda taraf olmanız da mümkün olabiliyor. E, Ailelerle olan ilişkiler nasıl e, yapılmalı? E, Siz acaba bir sivil toplum kuruluşu olarak ailelerle ne gibi görüşmeler yapıyorsunuz? Yani bu hayatı kolaylaştırıcı olması açısından gerçekten de yaşanan bir travma çünkü.
Burada bize yaşanmış istismar vakalarında hukuki ve psikolojik destek talep eden ailelerde en üzücü durum aslında adli mercilere olay yansımış. Yani aile ve çocuk o cesareti gösterip hukuki süreci başlatabilmiş ama istediği karşılığı alamamış, adil karşılığı alamamış. Ya sanık beraat etmiş, ya sanık tahliye edilmiş, ya sanık hiç tutuklanmamış bile. Bu tür durumlarda bir sivil toplum kuruluşundan desteğe ihtiyaç duyuyor aileler ve biz burada hem psikolojik, çünkü devletin verdiği psikolojik destek de yalnızca çocuğa ve devlet hastanesinin psikiyatri servisine yönlendiriyorlar. altı ay sonrasına randevu verip yirmi dakikalık bir görüşme yapıp çocuğa ilaç tedavisine başlıyorlar. Oysa ki yaşanan bu durumda buradan hem aile bireyleri, anne baba etkileniyor çocuğunun yaşadığı durumdan dolayı. Evde başka kardeş varsa onlar etkileniyor. Biz e, psikolog, çocuk e, gelişimi uzmanı ve sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımızdan oluşan özel bir ekiple tüm ailenin rehabilitasyon sürecini yürütüyoruz. E, Buradaki en üzücü olay e, adli yollarla ve yasal yollarla e, hukuki arayış hakkını gerçekleştirememiş, başarılı olamamış insanların sivil toplum kuruluşuna ihtiyaç duymaları. Yoksa herkes eşit bir şekilde e, adli durumlardan yararlanabilmeli ama maalesef bunu göremiyoruz çocuk istismarı davalarında.
Evet. E, son olarak şunu sorayım. Tarikat yuvaları açıkça e, istis, çocuk istismarı merkezleri haline dönüşü, dönüşü verdi bir anda. E, olayları siz de bizler kadar izliyorsunuz yakından. E, oralara yönelik bir girişiminiz var mı? Devlet e, yönetimine yönelik e, bazı girişimleriniz oldu mu hiç? O tarikat yuvalarındaki bu çocuk istismarlarının önlenmesi e, yönünde bir çalışmanız var mı?
Bu konuda hatırlayacaksınız, geçen yıl Ümraniye'de Fıkıh Der e, davası vardı. Bizim de müdahil olduğumuz ve e, çok da ağır cezalar aldı sanıklar.
Evet.
Biz çok kısa bir zaman önce yeni e, ortaya çıkan yine bir tarikattaki istismar durumu ile ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'na bir açık mektup yayınladık. Ve bu mektubumuzda e, bizim en çok üzüldüğümüz konu e, son beş yılda açık liselerdeki e, öğrenci oranında yüzde altmış beşlik bir artış var. Ve bu yüzde altmış beş artış içerisindeki şu anda toplam açık liseye giden öğrenci sayısının yüzde yirmi üçü on dört on yedi yaş arasındaki çocuklarımızdan oluşuyor.
Evet.
Yani normalde okula gidebilecek yaşta olan ama okula gitmeyen. Biz e, ilçe Milli Eğitim Müdürlükleri aracılığıyla bu çocuklardan ve ailelerinden bir kısmına ulaşıp neden açık liseye gittiklerini, çünkü e, bazen çalışan çocuklar da olabiliyor, e, öğrenim durumunu kaybetmemek adına açık liseye gidiyorlar. E, aldığımız cevapların hemen hemen tamamı e, ya Kur'an kursuna gidiyorlar ya bir tarikat cemaat yurdunda kalıyorlar. Bu sebeple liseye gitmeyip açık liseye gidiyorlar. Bizim Milli Eğitim Bakanlığı'na yayınladığımız mektupta e, detayları sosyal medya hesaplarımızda vardır ama e, anayasanın kırk ikinci maddesine göre eğitim ve öğretim Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda çağdaş bilim ve eğitim esaslarına göre devletin gözetim ve denetimi altında yapılır. Bu esaslara aykırı eğitim ve öğretim yerleri açılamaz diye bir anayasa maddesi var. Tüm kanunlarımız, tüm yönetmeliklerimiz hepsi anayasaya uygun olmak zorundadır. Ve maalesef kamu yöneticilerimiz, devlet büyüklerimiz anayasaya aykırı suç işlemektedirler. Ama ne bizler sivil toplum kuruluşları olarak sesimizi çıkarttığımızda bir faydamız dokunabiliyor, ne de bu konularda e, bu yetkililere dava açabilecek cesarette bir cumhuriyet savcımız var ülkemizde.
Hı hı. E sizler açın davayı e, sivil toplum kuruluşları olarak.
Biz şimdi Kültür Bakanlığımızda bir dava açma hazırlığı içerisindeyiz. Bu çocuk kitapları ile ilgili malumunuz yine yakın zamanda sosyal medya gündemine geldi.
Evet.
Çünkü bu kitaplar satışları yapılırken Kültür Bakanlığı'ndan bandrol alıyorlar. Bu bandrolün alınabilmesi için de Kültür Bakanlığı'nda bir heyet bu kitapları inceliyor. Nasıl oluyor da bu kitaplara olur veriyor buradaki yetkililer? Onun için ayrıca baskı, basımın yapıldığı yayın evinin bulunduğu ildeki basın savcılığına da bu kitapların bir kopyası gidiyor yayından önce.
Evet.
Buradaki görevliler de görevlerini gerçekleştirmedikleri ve bu kitapların piyasaya çıkmasına göz yumduklarına ilişkin bir dava hazırlığımız var. Yakın zamanda bunun da duyurusunu yapmış olacağız.
Peki. Çok teşekkürler Sayın Çolakoğlu. Umarım bu kollanan e, tarikat yuvaları bir an evvel kapatılır ve bir an evvel o çocuklarımız o e, vahşi insanların elinden alınır.
Ben çok teşekkür ediyorum Zeynel Bey. Umuyoruz.
Gerçekten de içler acısı bir durum yaşananlar. Çok çok sağ olun. E, sağ olun. Çok teşekkürler katıldığınız için programımıza.
Çok teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar.